AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, sosyal medya hesabından AK Parti'nin iktidara gelişinin 23. yıl dönümüne ilişkin yaptığı açıklamada 3 Kasım'ın Türkiye'nin demokrasi yolculuğunda tarihi bir dönem noktası olduğunu belirterek 3 Kasım milli iradenin demokrasiye devrim sayılabilecek bir güç kattığı siyasi bir milattır dedi. Çelik ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin son 23 yılda önemli demokratik değişimler ve kalkınma adımları attığını vurguladı.
Uluslararası alanda görünürlüğü her geçen gün artıyor.
Çelik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayetli liderliğiyle Türkiye'nin büyüdüğünü ve güçlendiğini, uluslararası alanda güçlü bir aktör haline geldiğini belirtti.
Rumlar kendini adanın tek hakimi ve sahibi gibi göstermeye çalışsa da
Gelişmelerini, o günden bugüne gerçekleşen dış politikadaki etrafımızdaki gelişmeleri öngören bütün buna Türkiye'nin bağışıklık sisteminin yüksek
Türkiye'nin kriz çözümlerinde güvenilir bir adres haline geldiğini ifade eden Çelik, 3 Kasım'da söz ve karar milletindir diyerek çıktığımız bu yolda milletimizin AK Parti'ye güvenini kazandık dedi. Ömer Çelik, Türkiye'nin Türkiye Yüzyılı vizyonuyla ilerlediğini, bölge ve dünya barışına katkı sağlamak için çalışmaya devam edeceklerini belirterek bu başarıda milletin iradesinin ve desteğinin büyük rol oynadığını söyledi.